Ee, İlyas Akengin, Amida Haber.
Kendinizi tanıtabilirsiniz.
Maç sonrası istenmeyen olaylar oldu. Hakemin kararları tartışıldı. Ee, hem Erzurum lehine verilen hem Amedspor lehine verilen bazı e, şey, kararlar tartışıldı. Neler söylemek istersin?
Şöyle ya, Yiğit Hoca artık Süper Lig'de de biliyorsunuz hakemlik yaptı. Ee, genel anlamda aslında çok skora etki etmedi. Bizler tabii nabzımız yükseliyor bazen kenardan, biz meslektaşımız, diğer takımın hocaları veya taraftarlar, bunu her zaman biraz önce söylemek istiyorum zaten. Yani aşırı derecede, yani büyük resmi görmeden bu insanlara aşırı derecede yüklenildiğine inanıyorum. Sakın şöyle düşünmeyin. Biz geçen sene ben Çorumspor hocası iken Erzurumspor takımı kendi sahamızda bizi e, geldi, yendi. O maçta çok enteresan e, kararlar verildi. Ondan sonra da bu cümleyi kullandım. Yani yenildiğimiz maçtan sonra da söyledim. Beraber kaldık diye söylemiyorum. Aşırı derecede yükleniliyor. Ortalamanın üzerinde bence yani e, iyi bir maç yönetti Yiğit Hoca. Birkaç tane kaçırdığı pozisyon olabilir. Ha ben aslında hakemlik olarak şöyle derim. Zaten söyledim. Dördüncü hocamız Berkay Hoca'ya söyledim. E, bizim kazandığımız penaltıyı direkt e, Yiğit Hoca vermesi gerekiyordu diye söyledim. Bariz bir çekilme vardı. Onun dışında bir taç olur, bir faul olur. Gerçekten hani kırmızı karttır, net verilen verilmeyen penaltılar, bariz kaçırılan ofsaytlar ki artık var var zaten. O anlamda eğer nakıs kısır bir süreç yoksa hakemlerde bence hakemlerin üzerine bu kadar yüklenilmez. Bir insanın siz de olsanız biz de olsak bu kadar üstüne gidildiğinde başarılı olma ihtimali yok. O çukurun içinde e, spor paydaşları olarak maalesef herkesi aşağı doğru çekiyoruz. E, o anlamda ben e, hakem yönetimine çok şey bulmadım. E, normal bir yönetimdi, iyi bir yönetimdi. Birkaç ufak tefek e, belki pozisyon hatası dışında.
Başka